Finans analisti İslam Memiş, Temmuz ayı öncesi piyasalara ilişkin son tahminlerini paylaştı. İslam Memiş, gram altında bir aralık vererek yatırımcıları uyardı. Memiş'in açıklamaları şöyle: Merkez Bankası faiz kararını açıkladı, faiz sabit tutuldu. Beklentiler karşılandı. Yılın son ayına kadar Merkez Bankası'ndan faiz indirimi sinyali olasılığı zayıf, ancak Eylül'de F E D faiz indirirse Merkez Bankası Eylül'de faiz indirimi yapabilir diye düşünüyorum. F E D'e göre hamle yapılacaktır. Enflasyonun yüksel olduğuna vurgu yapıldı metinde. Jeopolitik riskler yer aldı. Ekonomi yönetiminin beklentisi karşılandığı için, herkes aynı çatı altında toplandığı için genel itibarıyla veriler, not artırımları, gri listeden çıkma olasılığı gibi pozitif etkenler de beklentileri karşılıyor. Gri listeden çıkma olayının biraz abartıldığını düşünüyorum ben. Borsada yeni ralli olacak deniyor. Ben böyle düşünmüyorum. Gri listeye alınmanın zaten bir bedeli vardı. Bu bedelden kurtulmamız coşacağımız anlamına gelmiyor. Normalleşiyoruz aslında. Bahar havası olacağını düşünmüyorum. Borsa İstanbul yüzde bir nokta beş yükselişte. Düşüşlerin teknik düzeltmesi yaşanıyor. on bin yedi yüzde tutunabilirse on bir bin üzerini konuşabiliriz. Bu akşam görmüş olacağız bunu. Dar bant aralığında bir borsa var. İslam Memiş, ons altın, gram altın, ons gümüş ve gram gümüş tahminlerini şöyle paylaştı. İslam Memiş'in altın ve gümüşle ilgili değerlendirmeleri şöyle: ons altın yüzde bir yükselişle günü tamamlıyor. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar geriledi. iki bin iki yüz seksen dolar destek seviyesi var. on dolar için risk almamak lazım. Temmuz'da yeni rekorlara hazır olun uyarılarım vardı. Altında bütün pozisyonlarımız kapalı olduğu için herhangi bir hamle yapmayacağız. Biz varlıklarımıza sahip çıkacağız. iki bin altı yüz dolar direncini bekleyeceğiz. Bu kırılırsa üç bin dolar da açılır. Gram altında da yükseliş var. iki bin dört yüz seksen beş e kadar yükseldi. Gram altında alım uyarım oldu. Yıl sonunda üç bin üç bin beş yüz lira beklentimi koruyorum. Gram altın yatırımcısı şuna dikkat etmeli. Ons altın toparlanıyor, dolar yavaş yavaş yükseliyor. iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz lira aralığında alım yapılabilir. iki bin dört yüz seksen beşten de alırdım, kenarda beklerdim. Gümüş onsu yirmi dokuz nokta sıfır iki dolarda. yüzde bir yükselişle dün günü tamamladı. otuz bir, otuz iki, otuz dört ve otuz yedi doları takip edeceğiz. Gümüşün her düşüşü alım fırsatıdır. Yükseliş yönlü beklentim devam ediyor. Gram gümüş otuz nokta yetmiş yedi lira. Burada da otuz nokta elli güçlü bir destek seviyesi. Böyle devam ederse otuz yedi liraya kadar da görebiliriz gram gümüşü. Dolar Türk lirası kuru otuz iki nokta seksen beş kuruş. Dolar uluslararası piyasalarda değerleniyor. Dolar endeksi yüz beş nokta altmış beş dolarda. Değer artışı sürüyor. Yukarıda yüz beş nokta seksen beş dolar direnci var. Endekste bir satış bekliyorum.
Dikkat edin! Uluslararası piyasalarda dolarda karşısındaki varlıklarda da satışlar gördük. Dolar güçlü durduğu için Euro Türk lirası kuru da otuz beş lira altına sarkmadı. Yukarı yönlü hareketlerine devam eder diye tahmin ediyorum bu hafta. Bu haftaki ons altın ve ons gümüşte düşüş beklentim vardı. Düşüşleri gördük. Ons altında iki bin iki yüz seksen doları takip edeceğimizi söyledim. Bu haftayı da altın yatırımcısının iyi değerlendirmesi gerektiğini söyledim. Altın ve gümüşte yükseliş yolculuğu var. Bu haftaki düşüşler yılın son düşüşleri. Bu haftayı iyi değerlendirin. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar gerileyen ons altın gördük. Beklentimiz hemen hemen gerçekleşti. iki bin üç yüz dolara yerleştikten sonra Temmuz'da yükseliş yolculuğu başlayacak. Ardından iki bin altı yüz dolar ve üç bin dolara kapıların açıldığı bir yükseliş bekliyorum. Ons gümüşte de yirmi sekiz nokta seksen dolar beklentimiz gerçekleşti. Şu anda yirmi sekiz nokta seksen beşte ons gümüş. Burada da dip seviyeler görüldü. otuz yedi dolar seviyelerini bekleyeceğiz ons gümüşte. Bundan sonra yukarı yönlü hareketlerde agresif yükselişler görünce benim için şaşırtıcı olmayacaktır. Gram altın yatırımcısına ons altını takip edin uyarılarım vardı. Gram altın iki bin dört yüz seksen beş lirada. Tekrar iki bin beş yüz altına sarktı. Alır mıyım? Ben alırım. Aşağıda da iki bin dört yüz yetmiş lira gibi bir alanı var. Ama ben kendimi riske atmam. Yıl sonuna kadar sessizce bekleyen bir yatırımcı olurum, ben pozisyon kapatıp. Dünyanın farklı ülkelerinden haber akışları geliyor riske dair. Kendimi güvende hissetmek için buradan pozisyonumu kapatırdım. Gümüş almak isteyen de Türk lirası ile gram gümüş alabilir. Beklentim otuz yedi lira çünkü. otuz dört lira ilk ana direnç olacak. Gümüş almak isteyen bu fiyatlar uygun. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın piyasasına yönelik dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Altın fiyatlarıyla ilgili açıklamasında Memiş rekor tarihi verdi. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken altın piyasasında yaşanan gelişmeler vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Gram altın için Temmuz ayına işaret eden Memiş, son uyarım diyerek hem gram altında hem ons altında hedef fiyatları verdi. İslam Memiş, Temmuz itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni rekor kırarak yükseliş trendinde bir altın piyasası izleyeceğiz dedi. Altın piyasasında yatırımcıların yakından takip ettiği isimlerden birisi de İslam Memiş olurken Memiş, açıklamasında şunları dile getirdi. Özellikle altın yatırımcılarını son iki aydır Temmuz ayına hazırlıyorum. Bütün videolarımda da Temmuz ayı itibarıyla yükselişlerin başlayacağına dair ciddi uyarılarım var. Bu uyarılarım halen geçerli. Temmuz ayı itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni bir rekor kırarak yükseliş trendinde olan bir altın piyasası izleyeceğiz. Ons altın tarafında iki bin altı yüz dolar, gram altında ise iki bin yedi yüz Türk lirası ilk hedef seviyemizdir. Yıl sonunda ons tarafından üç bin dolar hedef, gram altında üç bin, üç bin beş yüz Türk lirası aralığını hedef olarak beklemeye devam ediyoruz. Bundan sonra altın yolculuğu başlıyor. Bu son uyarımdır. Temmuz'da altında yükseliş yolculuğu başlıyor.
Dolar Türk lirası kuru otuz iki nokta seksen beş kuruş. Dolar uluslararası piyasalarda değerleniyor. Dolar endeksi yüz beş nokta altmış beş dolarda. Değer artışı sürüyor. Yukarıda yüz beş nokta seksen beş dolar direnci var. Endekste bir satış bekliyorum. Dikkat edin. Uluslararası piyasalarda dolarda karşısındaki varlıklarda da satışlar gördük. Dolar güçlü durduğu için Euro Türk lirası kuru da otuz beş lira altına sarkmadı. Yukarı yönlü hareketlerine devam eder diye tahmin ediyorum bu hafta. Bu haftaki ons altın ve ons gümüşte düşüş beklentim vardı. Düşüşleri gördük. Ons altında iki bin iki yüz seksen doları takip edeceğimizi söyledim. Bu haftayı da altın yatırımcısının iyi değerlendirmesi gerektiğini söyledim. Altın ve gümüşte yükseliş yolculuğu var. Bu haftaki düşüşler yılın son düşüşleri. Bu haftayı iyi değerlendirin. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar gerileyen ons altın gördük. Beklentimiz hemen hemen gerçekleşti. iki bin üç yüz dolara yerleştikten sonra Temmuz'da yükseliş yolculuğu başlayacak. Ardından iki bin altı yüz dolar ve üç bin dolara kapıların açıldığı bir yükseliş bekliyorum. Ons gümüşte de yirmi sekiz nokta seksen dolar beklentimiz gerçekleşti. Şu anda yirmi sekiz nokta seksen beşte ons gümüş. Burada da dip seviyeler görüldü. otuz yedi dolar seviyelerini bekleyeceğiz ons gümüşte. Bundan sonra yukarı yönlü hareketlerde agresif yükselişler görünce benim için şaşırtıcı olmayacaktır. Gram altın yatırımcısına ons altını takip edin uyarılarım vardı. Gram altın iki bin dört yüz seksen beş lirada. Tekrar iki bin beş yüz altına sarktı. Alır mıyım? Ben alırım. Aşağıda da iki bin dört yüz yetmiş lira gibi bir alanı var ama ben kendimi riske atmam. Yıl sonuna kadar sessizce bekleyen bir yatırımcı olurum, ben pozisyon kapatıp. Dünyanın farklı ülkelerinden haber akışları geliyor riske dair. Kendimi güvende hissetmek için buradan pozisyonumu kapatırdım. Gümüş almak isteyen de Türk lirası ile gram gümüş alabilir. Beklentim otuz yedi lira çünkü. otuz dört lira ilk ana direnç olacak. Gümüş almak isteyen bu fiyatlar uygun.